छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
जहाँ झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir içerikle geldim arkadaşlar. Mert Bey, ritüeller nasıl tutar? Mert Bey, ritüellerden hızlı sonuç almak için ne yapmamız gerekiyor? Mert Bey, bu konuda yardımcı olun mesajlarınızı okuya okuya bu videoyu çekmeye karar verdim. Ritüellerimizden en hızlı şekilde nasıl sonuç alırız? Ritüelleri ne yaparsak daha hızlı sonuç verir? Ritüelleri nasıl uygularsak daha farklı sonuçlar alabiliriz? Hepsini bu videoda anlatıyor olacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. 30-35 binlik kocaman bir MC ailesi olduk. Hepinize sonsuz teşekkürler. Hepinize sonsuz sevgiler iletiyorum arkadaşlar. Öncelikle kişisel danışmanlık isterseniz tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu her konuda 545 790 11 91 WhatsApp telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden ulaşabilir. Beni oradan da takip edebilir. Güncel fal, tarot, ritüel ya da ne bileyim soru cevap şeklinde güncel olarak da iletişim halinde olabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı kısımdan ücretsiz bir şekilde videomu beğenmeyi unutmayın. Orada da bir çan var. Ona da basın ki sizlere video paylaştığımda bildirim gelmiş olsun. Günümüz aynı, saatimizi güncelledik. Her pazartesi, her cuma saat 20.00'da sizlerle olmaya devam edeceğim. Normal zamanlarda gündüz video yayınlarken şimdi talep üzerine akşam video yayınlamaya karar verdim. Yeni saatimiz 20.00, yani akşam saat 8'de her pazartesi ve her cuma tekrardan görüşmek dileğiyle. Hemen videomuza geçelim. Ne yapacağız? Nasıl sonuç alacağız? Hepsini anlatacağım. Öncelikle ritüel yapacağımız alanın inanılmaz derecede bizim için iyi hissettiriyor olması şart arkadaşlar. Eğer ritüelimizi inançlı olmazsak yapmayalım. Eğer ritüelimizi karşı tarafa enerjimizi geçiremeyeceğimizi düşünüyorsak yapmayalım. En azından o an eğer böyle hissedemiyorsak yapmayalım. Ritüelimizi Yaptıktan sonra oldu mu, olacak mı, olmuyor, of ne zaman olur ki bunu danışanlarım da bazen yapıyor. Yapmayın. Eğer ki sonuç almak istiyorsak, eğer ki ritüellerden etkili yanıtlar almak istiyorsak arkadaşlar sabırsız olmayacağız. Önemli olan şey 1. Sabır. 2. İnanç. 3. İstikrar. Çünkü süregeli şekilde yapmamız gereken bazı konular var. Bazı konularımız çok derin olabiliyor. Ritüel çalışması çok havada kalabilir. Bununla alakalı tılsımlar oluşturulabilir. Bununla alakalı başka çalışmalar yapılabilir. Konuyu çözümlemek şart. Böyle derin mevzular olursa yani 8 gündür, 18 gündür, 28 gündür, 1 aydır, 3 aydır, 5 aydır bu tip konularda sonuç alabiliriz ama daha derin mevzularda, daha derin zamanlarda sonuç almamız biraz güç olabilir. Bu yüzden de yapmamız gereken şey destek almak. Bu yüzden de bana ulaşabilirsiniz. Destek almanız şart olabiliyor. Her türlü bana WhatsApp'tan yazın. Nasıl ilerleriz, nasıl yaparız? Belki destek almadan da konuyu çözümlersiniz. Hiç problem değil. Önemli olan şey inanç, azim, sabır şart, istikrar şart arkadaşlar. Ritüellerden nasıl sonuç alırız? Öncelikle ritüel yaparken bulunduğumuz ortamı, mesela şu an bu konsept bana iyi geldiği için artık videolarımı bu konsepte çekiyorum. İşte sabah uyandığımda kahvaltımı yaptım. Bol proteinli, işte kahvemi içtim, meyve suyumu içtim. Enerjimi iyi hissedebileceğim bir nokta olduktan sonra ben oturup video çekmeye başlıyorum mesela. Ritüellerimi yaparken de böyle. Eğer enerjim iyi değilse, eğer enerjim o an verimli olmayacağına inanıyorsam, eğer hava güzel değilse, mesela ben güneşli havaları da tercih edebiliyorum. Kasvetli havaları da tercih edebiliyorum. O anki psikolojime ve ruh halime bağlı. Bulunduğunuz ortam, etrafınızdaki aksesuarlar bile, havanın soğukluk derecesi. Yani hepsi o kadar önemli detaylar ki kendinizi rahat, relax ve sakin hissettiğinizde işte o zaman ritüellerden sonuç alırız. İkinci yapmamız gereken şey arkadaşlar, ritüeli yaptıktan sonra, enerjimizi doğru ilettiğimize inandıktan sonra sabırlı bir şekilde beklememiz gerekiyor. Sabırsız olursak sonuç alamayız. Üçüncü yapmamız gereken şey, hemen yaptıktan hemen sonra tekrar bir ritüel yapmayalım. Biraz sabredelim, biraz bekleyelim. Yani hemen ard arda 3 tane, 5 tane, 10 tane ritüel yapmayalım. Eninde sonunda yine ikinci, üçüncü yapacaksak da biraz zaman aralığı geçsin ki ritüelin işe yaradığını hissedelim. Ritüel demek zaten belli bir güne yayılmış, enerjimizi ilettiğimiz belli bir güne yayılmış, arzu ettiğimizi alabileceğimiz zaman dilimi. Biz bu zaman dilimini kısıtlıyoruz, yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Bu sefer karmaya girersiniz, yapmayın. Bu da sizin için problem teşkil edebilir arkadaşlar.
Ondan sonrasında da ritüelimizi yaptığımız kağıdı eğer ki yakacağımız bir ritüelse, yani benim çoğu ritüelim yakılıyor. 21 gün bekledikten sonra küllerini çiçek dibine atacağınız, yakacağınız, küllerini çiçek dibine atacağınız ritüellerse buna göre yapın arkadaşlar. Genelde dediğim gibi benim ritüellerimi yapıyorsanız zaten ben genelde yaktırıyorum. Çünkü enerji dumanla yayıldığına inanan, enerjinin dumanla bütünleştiğine inanan birisi olduğum için daha çok ritüellerimi yaktırarak ilerletiyorum ben. O yüzden de yaktıktan sonra da küllerini çiçek dibine atalım ve olmadıysa tekrar yapalım. Olmadıysa tekrar yapalım. Sonuç alana dek ritüel çalışması yapmaya devam edelim ve sonuç almamanız mümkün değil. Özellikle benim ritüellerim %100 etkili, %100 denenmiş, denenmeyen hiçbir ritüeli paylaşmadığım bir kanaldasınız arkadaşlar. O yüzden de dikkatli bir şekilde dediklerimi yaparsanız bir önceki ya da bir sonraki videolarımdaki ritüeller hiç fark etmez. Mutlaka sonuç alırsınız. Eğer ki yine başaramazsanız, yine problem yaşarsanız da WhatsApp'tan ya da DM'den aşağı kısmı iletişim numaralarımı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma saat 20.00'da yeni saatimizle YouTube'da sizlerle oluyorum arkadaşlar. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu hiç fark etmez. Aşağı kısmı WhatsApp numaramı, Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Her konuda çekinmeden yazabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum. Aşağı yorum kısmına da istediğinizi yazabilirsiniz. Mutlaka dönüş sağlıyor oluyorum arkadaşlar. Tek çalışıyorum. Asistanım yok. Tek herkese yakından ilgilenmek istediğim için bir yardımcı almıyorum. Bu yüzden de bazı dönemlerde geç dönüş sağlasam da mutlaka gün içerisinde dönüş sağlarım. Hassasiyetinize sığınıyorum. Aşağı kısımdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bir buton var. Ona da basın ki sizlere her pazartesi, her cuma video paylaşımda bildirim gelsin. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Hoşça kalın.